Eleştirdiğini hep beraber gördük. Bu yanlış anlamayı da eğer oluştuysa bazı izleyicilerimizde ben özür dileyerek düzeltmek isterim. Sevgili seyirciler, bir başka konuya geçelim. Dünyada o kadar çok Türk yaşıyor ki ben bile burada Londra'da sanki İstanbul'un bir mahallesinde yayın yapar gibi dolaşıyorum. Sokaklarda zaman zaman, hatta o kadar çok sık ki pek çok ünlü, ünsüz Türklerle selamlaşarak işe yürüyerek geliyorum. Türklerin kimi okumaya, kimi çalışmaya, kimi de kendine yepyeni bir hayat kurmak için dünyanın farklı ülkelerine yerleşiyorlar. Eski diplomat, enerji uzmanı Mehmet Öğütçü de Milliyet Gazetesi'nde 5 bölümlük bir yazı dizisi hazırladı ve Amerika Birleşik Devletleri'nde son gezisinde özellikle Obama'nın ikinci kez başkan seçilmesinden sonra o Amerika'da oluşan yeni havayı, Türklerin neler yaptığını, Amerika Birleşik Devletleri'nin farklı yönlerini bizlere anlattı. Özellikle benim okuduğum bölümde Miami gözlemleri çok dikkatimi çekti. Sayın Öğütçü, Türkiye'de yaşamalarına rağmen yüzlerce hatta binlerce orta halli Türk'ün Miami'den taksitle ev aldığını görünce şaşırmış. Biz de şaşırmaktan kendimizi alamadık. Global Resource Corporation Başkanı Mehmet Öğütçü Londra stüdyomuzda. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Gerçekten sürpriz ama bu Miami'den eskiden bir tek Sibel Can ev alırdı. Şimdi gördüğümüz kadarıyla, anladığımız kadarıyla pek çok Türk mü alıyor?
Pek çok Türk ilginçtir yalnız yazı dizisi daha çok Amerika'daki değişen dinamikler üzerineydi. Miami muazzam bir şekilde dikkat çekti.
Ama bu çok konuşuldu.
<laughs> Evet, yani özellikle 2008'deki Amerika'da yaşanan konut krizini hatırlıyorsunuz.
Evet.
Subprime mortgage krizi. O dönemde fiyatlar müthiş düştü. Yani 1 milyon dolarlık daireler 150-200 bin dolara verilmeye başlandı. O dönemde Türklerin önemli bir kısmı gidip buradan daire almak istediler.
Peki yani Türkiye'deki Türkler mi alıyor?
Türkiye'deki Türkler alıyorlar. Çünkü bunu yatırım aracı olarak görüyor. Miami nedir? Miami deyince aklınıza ne geliyor?
Ya bu süper bir vizyon.
Tropik bir iklim.
Evet.
Muazzam yiyecekler.
Ya oraya yazlığa falan gideyim diye değil. Adam diyor ki ben Etiler'de alacağıma Miami'de alayım.
Yatırım olarak alıyor. Ha, eskiden bizim elitlerimiz, milyonerlerimiz, dolar milyonerlerimiz gidip alırlardı yaşamak için.
Evet.
Ama şimdi gidenler fiyatların çok elverişli. Türkiye'den bile elverişli. Yani İstanbul'da bir konut almaktansa Miami'de konut almak daha elverişli.
Evet. Ve alıyor ve yatırım olarak kiraya veriyor.
Kiraya veriyor.
Satıyor.
Ve çok akıllılar. Çünkü orada esas tuzak evlerin fiyatlarından ziyade ödediğiniz aidatlar ve masraflar.
Evet.
Bunların ne kadar ucuz olanını bulurlarsa onu alıyorlar. Yani 30 bin dolardan başlayıp 150 bin dolara kadar uzanan,
Kaç kişiden bahsediyoruz?
yani söylenen yaklaşık 60 bin Türk'ün orada konut sahibi olduğu.
Binlerce.
Ruslardan sonra geliyoruz. Ruslar Miami'de ev alanların yaklaşık %25'i.
Peki yani bir Türk, yani ben mesela oturuyorum İstanbul'da, ya dur Miami'den bir ilan internete girelim, bir ev alalım dediğim zaman kolay mı böyle bir şey?
Kolay. Yani o size tabii oturma izni falan vermiyor. Green Card dedikleri şeyi almıyorsunuz.
Değil.
Ama eğer gelirinizi kanıtlayabilirseniz, kimliğinizi götürüyorsunuz.
Evet. Hem de taksitle alıyorsunuz.
%30'unu peşin veriyorsunuz. %70'ini konut kredisiyle alıyorsunuz.
Ve ondan sonra kiraya veriyorsunuz onu.
Ve bunu da Türkiye'deki emlakçılar aracılık ediyor.
Hay Allah, şimdi Miami'deki emlakçının reklamını yapıyor olduk ama bu ilginç bir gözlemdi.
Hayır ama yani bu ilginç bir şey.
İlginç bir gözlemdi.
Çünkü bir yandan yani Türklerin küresel bakışı, yatırımcı olarak küresel bakışıyla da ilginç. Çünkü bir dönem Japonya'daki ev kadınlarının mesela Türkiye'deki para piyasalarından çok para kazanıldığı konuşuluyordu. Değil mi? Ekonomi şeyde Japonya'nın en karlı şeyi Türk piyasalarında Japon ev kadınlarının yaptığı yatırımlardı.
Doğrudur. Doğrudur.
Şimdi bunun tam tersini görüyoruz. Türkler bir krizi fırsat bilip
Bilip yapıyor. Aynı şeyi şu anda Çinliler Detroit'te yapıyorlar. Detroit biliyorsunuz dünyanın araba imalat merkeziydi. Orada yaşanan krizle birlikte, çünkü araba sanayi çöktü, başka yerlere kaydı. Şu anda evler, villalar bile 20-25 bin dolara gidiyor. Çünkü kimse yaşamıyor. Belediye hizmetleri yok.
alıyorlar ve tutuyorlar. Bir süre sonra.
Çinliler akın akın geliyorlar oraya, alıyorlar. Kendi küçük gettolarını kurmaya başlıyorlar. Bir süre sonra bakacaksınız Detroit %60'ı Çinlerden oluşan bir kente dönüşmüş.
Evet. Biz şimdi hep Türkiye'yi konuşuyoruz. Ben de sıkılıyorum Türkiye'yi konuşmaktan. Çünkü evet Türkiye'de hep aynı konuları aynı şekilde aynı isimlerle konuşuyoruz. Oysa dünyada bambaşka bir değişimler oluyor ve onlar da sonradan biz ancak Türkiye'yi etkiledikten sonra aa diyoruz bu da bizi etkiledi, o zaman konuşmaya başlıyoruz. O yüzden ben sizin bu Amerika Birleşik Devletleri gözlemlerinizi, yazı dizinizi önemsiyorum. Çünkü ikinci Obama dönemi başladı ve yeni bir Amerika Birleşik Devletleri mi var? Yoksa bildiğimiz ezberlerden, bildiğimiz dış politikanın, ekonomi politikalarının devamı olacak bir Amerika Birleşik Devletleri mi görüyorsunuz? Türkiye etkisi ne olacak sizce?
Evet, şimdi son 20 yıldır bir şey konuşuyoruz. Küresel bir güç kayması var. Artık batıdan yavaş yavaş Çin ve Hindistan'ın başını çektiği Asya Pasifik bölgesine doğru kayan bir güç var. Bu güç hem ekonomik güç, hem enerji sektöründe yaşanan bir güç kayması, hem finans sektöründe hem değerler alanında yaşanan güç kayması var. Bu artık bir noktaya geldi, bir eşiğe geldi. Amerika'da da yeni dönem, Obama'nın ikinci dönemi de bunu bir şekilde sembolize ediyor. Dolayısıyla Amerika'daki değişimleri çok iyi okumak lazım. Ne oluyor Amerika'da şimdi, nasıl, ne yaşanıyor ona bakmak lazım.
Ne yaşanıyor?
Benim gözlediğim kadarıyla ve yaptığım mülakatlardan, görüşmelerden edindiğim kadarıyla şöyle bir korku var Amerika'da. Yaklaşık gayri safi milli hasıla kadar bir borç var. 15-16 trilyon doları bulmuş olan bir borç var. Bunun 1 trilyonu öğrenci borçları, kredi borçları öğrencilerin. İşsizlik had safhada 9,5 civarında ama uzun vadeli işsizliğe bakarsanız 27 haftadan fazla olanları %16,5 işsizlik var. Göçmenler, özellikle Hispanikler bugün Amerikan nüfusunun yaklaşık %20'sini oluşturuyorlar. Siyahilerin nüfusu artıyor. Yani normal nüfustan 4 kat daha fazla artıyorlar. Ülkenin demografik coğrafyası değişiyor.
Dili değişiyor.
Dili değişiyor.
İspanyolca ikinci dildi, neredeyse yarı yarıya geldi gibi.
Yani Murdoch'un Fox'u şimdi Mundo Fox isminde İspanyolca kanal açtı.
Evet.
Ve yavaş yavaş dengeler değişiyor önemli bir şekilde. Obama'nın yeni kabinesine bakarsanız bunu da göreceksiniz. Yani Hillary Clinton sağlık sorunları nedeniyle çekildi. Zaten çekilmek istiyordu. Gelen John Kerry yerine Bugün ve dün yapılan yeni atamalar var. Yeni Savunma Bakanı, yeni CIA Başkanı, yeni Hazine Bakanı ki normalde hep Goldman Sachs gibi şirketlerin başkanları getirilirdi o göreve. Obama kendi yakın çevresini ve güvendiği danışmanlarını kilit görevlere getirmeye başladı. Pentagon çok ciddi bir saldırı altında. Müthiş tırpanlanacak bütçesi. Şu anda
Bu yani yayılmacılığını da engelleyecek.
isteseler bile, irade olsa bile kaynak olmayacak.
Evet.
Yani önümüzdeki yıl bütçesinden yaklaşık 613 milyar dolarlık bütçesinden 55 milyar dolar kesiliyor.
Evet.
Ve Amerika'nın bakışı değişiyor. Artık Orta Doğu'dan, Avrupa'dan ziyade Amerika için öncelik Asya Pasifik olmaya başlıyor. Bunların hepsine baktığınız zaman ne görüyorsunuz? Amerika'nın eğer ciddi önlemler alınmazsa, reformlara gidilmezse bir gerileme dönemine gireceği gözüküyor. Belki kaya gazı, sonra ona geleceğiz.
Şimdi oraya geleceğiz ama bu konuyla ilgili Amerika Birleşik Devletleri Türkiye ilişkileriyle ilgili en somut açıklamalardan bir tanesini Türkiye'nin Washington Büyükelçisi Namık Tan Hürriyet Gazetesi'nden Cansu Çamlıbel'e yaptı geçen gün ve dedi ki Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'deki enerji şirketlerinin Kuzey Irak'ta iş yapmasını istemiyor. Oysa onlar oradayken biz niye orada olmayalım? Aramızda büyük bir gerilim yaratıyor diyor.
Evet.
Bu doğru mu bu bakış açısı?
Şimdi bunu söylerken biraz dikkatli olmak zorundayım. Çünkü ben Genel Enerji'nin yönetim kurulu üyesiyim aynı zamanda. Kuzey Irak'ta faaliyet gösteren. Burada şöyle bir durum var. Amerika hatırlarsanız 10 yıl öncesine kadar İngiliz şirketi ve Türklerle birlikte oradaki Kürdistan'daki, Irak Kürdistan'daki en büyük petrol ve doğalgaz şirketi.
Genel Enerji Amerikan şirketi. Evet. Evet.
Şimdi yaşanan sorun şu. Kürdistan'daki doğal kaynaklar Kuzey Irak diyoruz ya da Irak'taki Kürdistan Özerk Yönetim Bölgesi ismi.
Biz şimdilik oraya Kuzey Irak diyoruz. O daha doğru bir şey. Kürdistan deyince pek çok izleyicimizden küfür geliyor bize <laughs> tepki olarak.
Evet.
Evet.
Anayasal resmi ismi olan bu.
Evet.
Şimdi Erbil ile Bağdat'ın arası çok ciddi bir şekilde açıldı.
Evet.
İş savaş noktasına bile geldi. Hatta sınırda çatışmalar olmaya başladı. Amerika ciddi kaygı duyuyor. Irak'taki durumun Suriye'den daha böyle kötü duruma gitmesi ihtimaline karşı. El Maliki İran'a yaklaşıyor hızla. Rusya ile silah alışverişi, ticaret ilişkileri gelişiyor. Böyle bir ortamda Erbil ile Bağdat'taki ilişkilerin kopması ve Erbil'in yavaş yavaş bağımsız kararlar almaya doğru dönmesi.
Ve Türkiye'ye doğru yanaşması.
Çünkü Türkiye şu anda Kuzey Irak açısından dünyaya açılan tek kapı.
Evet.
Ne güneyden, ne Suriye üzerinden, ne İran üzerinden açılmak istiyorlar, açılamıyorlardı.
Evet.
Yani dış dünyayla bütünleşmenin en önemli kapısı Türkiye.
Yani
Dolayısıyla ve bu bölgeyi ayakta tutan, ekonomik olarak da ayakta tutacak olan petrol, doğalgaz ihracatı. Bunu yapabileceği hiçbir yer yok. Bugün yani merkezi hükümet parasını ödemiyor bunun.
tek yer Türkiye, tek kapı. Peki bu Amerika Birleşik Devletleri'ni neden rahatsız ediyor? Türkiye müttefiği değil mi?
Şöyle rahatsız ediyor. Şu andaki konjonktür Amerika'nın El Maliki'yi biraz sakinleştirmesini gerektiriyor.
Üstelik biliyorsunuz Kuzey Irak'ta yaklaşık 25-30 tane büyük Amerikan şirketi var. Exxon Mobil orada, Chevron orada.
Evet, 25-30 tane Amerikan şirketi vardı. Neden Türk şirketleri olmasın? Neden o petrolün Türkiye?
Türk şirketleri olmasına bence karşı çıktıklarını zannetmiyorum. Şu andaki sorun oradaki petrolün Türkiye üzerinden bağımsız petrol boru hatlarıyla, doğalgaz boru hatlarıyla taşınıp taşınmayacağı. Buna eğer yeşil ışık yakılırsa, şu anda kırmızı çizgi olarak nitelendiriyor bunu Washington. Eğer yeşil ışık yakılırsa krizin daha da kemikleşeceği kaygısı var.
Sizce yakılacak mı?
Bence er ya da geç yakılacak. Neden? Çünkü oradaki büyük Amerikan şirketleri üretime ancak 2016-2017'den sonra başlayacaklar. O zaman onlar da isteyecekler uluslararası piyasalara üretimlerini satmayı. Yani bir kriz dönemini şimdiyle o zaman arasında yaşayacağız. Belki bir iki yıl devam edecek bu.
Bu kaya gazı diyorsunuz. Nedir?
Kaya gazı şimdi İngilizcesi shale gas denilen.
Sonra ne demektir bu? Ben ilk kez duyuyorum.
Bu kaya gazı şöyle bir şey. Amerika'daki oyunu değiştiren, dünyadaki doğalgaz oyunu değiştirecek kapasiteye sahip olan bir yeni buluş.
Amerika'nın buluşu mudur?
Amerikan buluşu mevcut yer altında bulunan gazlar, kayaların arasında sıkışmış olan gazları büyük su ve kimyasal tazikleriyle kırıyorlar. O kayaları içinden çıkan gazı dışarı çıkartıyorsunuz.
Evet. Son olarak bunun şeyini, önemini ne diyorsunuz?
Şimdi bu gaz fiyatlarını müthiş düşürdü. Yani şu anda Japonya'da 17 dolara tüketilen gazın birim fiyatı Amerika'da 3 dolar. Ve bu Amerika'nın aynı zamanda enerji bağımsızlığını sağlaması. Şu anda Türkiye'de de var kaya gazı ama sanıldığı kadar fazla değil.
Türkiye'de böyle bir şey olabilir mi?
Üstelik bu teknolojinin gelmesi, gerekli yasal ortamların oluşturulması zaman alacak. Şunu söyleyebilirim ki, yani şunu söyleyeyim ki kaya gazı gerçek anlamda eğer istenildiği gibi gelişirse Amerika'nın dünyadaki rekabet gücünü tekrar artıracak, süper güç konumu devam ettirmesine imkan sağlayacak.
Son olarak onu alayım. Evet.
Rusya'nın, özellikle Gazprom'un dünya gaz piyasalarındaki ağırlığını düşürecek ve gaz fiyatlarını aşağı doğru çekebilecek.
Peki.
Bu çok önemli bir gelişme.
Çok teşekkür ederim. Daha konuşacak çok konu var ama birçoğu Milliyet Arşivinde zaten yazı dizinizde yer alıyor.
Çok güzel.
Bitti mi bugün? Bugün bitti.
Bugün sona erdi galiba.
Evet. Gayet güzel bir yazıydı. Ellerinize sağlık. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Sevgili seyirciler, 5'te bir kay çok kısa bir ara vereceğiz. Ardından size dünyadan farklı haberler getireceğim. Özellikle bir kutup ayısı haberimiz var. Eminim Türk siyasetçileri de yakından takip edecektir.
Vodafone'un sunduğu.